Merhaba arkadaşlar. Usta Tamirci Tuncay kanalımıza hoş geldiniz. Merak edenler için bir tabanca havyamız var. yüz watt incelemesini yapacağız. Prize takalım. Zaten hemen ısınmasını gerçekleştirdi. Akımını kestik. Hemen bir sökelim. Somunlu vidalı. Evet, üst kapağımızı çıkardık. Çalışma prensibine bakalım merak edenler için. iki yüz yirmi volt tetik ve trafo sargıya giriyor. Faz ve nötr. Bu şekilde de ucunda bakır. Buradan değiştirilebilen havyamızın ucu var. Buradan da bakın trafonun içerisinden manyetik alan ile ısıtmayı sağlayan bobinimiz var. Bakın özel sarım. Onun için çok fazla elinizi tetikte beklettiğiniz zaman aşırı bir ısınmayla trafonuz yanabilir. Bunu da söyleyelim. Burada da lambanın yanması için çıkışı var. Şöyle tetiğe basalım. Alternatif akım filamanlı altı volt bir ampul var. Burada bobinimiz var. Transformatör çekirdeği diyebileceğimiz şu nüve, yani şuradaki demir kısım bu şekilde çalışıyor. Çok küçük devrelerde, elektronik kartlarda ve malzemelerde kullanılmaz. Kullandığınız malzemeye, sökeceğiniz malzemeye ve elektronik karta veya zemine e, zarar verebilir. Kullanılması ve kullanılacak yerin çok iyi bilinmesi ve ona göre uygulama yapılması e, gerekmektedir. Ama bunun da e, olmazsa olmaz kullanılacağı yerler tabii ki mevcuttur. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız.